Avrupa'da Kupa 2'nin sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkununu ekran başına kilitleyen UEFA Avrupa Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki müthiş coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Fenerbahçe Nice'le karşılaşıyor.
Final günü. Bugün takımlardan biri UEFA Avrupa Ligi kupasına ulaşacak. Taraftarların heyecanı tüm stadyumda hissediliyor. Ancak oyuncuların mümkün olduğunca soğukkanlı olması lazım.
İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Thank you. Enjoy the game.
Ve UEFA Avrupa Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Edson Alvarez. Klaus.
Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar. Yakın mesafeden vurabilir. Maçın ilk golünü atma fırsatı ayağına kadar geldi ama kaçırdı.
İlk dakikalarda bu kadar net bir fırsat bulmuşken bunu atması lazımdı.
Anderson Talisca. Edson Alvarez. Anderson Talisca. Edson Alvarez. Ve Edson Alvarez topla buluştu. Topu ceza sahasına gönderiyor. Bu topu iyi kullanamıyorlar. Dante. Bart. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi şutunu çekebilir. Kaleci bu topun yönünü çeviriyor. Şimdi pas arası yapıyor. Kerem Aktürkoğlu. Ceza sahasını ortaladı. Yakından gelen bu top kaleciyi geçemedi.
Aslında hiç fena bir vuruş değildi ama kaleci son derece dikkatli.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Topu rakip yarı sahada sürüyor. Fred. Yusuf En-Nesyri. Anderson Talisca bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Enfes bir kurtarış. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Rakibinden önce davrandı ve uzaklaştırdı. Dante.
Jeremy Boga. Ve şimdi bir atak fırsatı yakaladılar. Gol için yükleniyorlar. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Takım arkadaşlarından destek var. Havadan arka tarafı düşündü. Ve rakibini geçti. Takımı için uygun bir fırsat arıyor. Fred kaleyi düşündü. Mükemmel, süper bir kurtarış. Kısa bir top tercih etti. Tam zamanında araya giriyor. Bir kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve gol geliyor. Finalin ilk golü geliyor. Finalde skor tabelasına adını ilk yazdıran isim oluyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Nelson Semedo. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Edson Alvarez. Fenerbahçe topu kaybetti. Brown. Kerem Aktürkoğlu. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve top ağlara gidiyor. Finalde şimdi durum berabere.
Evet, golü bir kez daha izliyoruz. Kaleciyle birebir kalıyor ve ona hiçbir şans tanımıyor. Güzel bir gol. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Maça denge geldi. 1-1. Bart. Dante. Duraklama süresi olarak maça 1 dakika eklendi. Fred. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor. Klaus. Dante. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Yakınındaki arkadaşını düşündü. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ani bir kontratak şansı. Ve top ağlara gidiyor. Finalde öne geçmelerini sağlayan golü buluyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Ve şimdi maçın skoru 2-1 oluyor. Jeremy Boga. Nelson Semedo. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Bir gol daha atmak istedi ama bu kez kaleciye takıldı.
Rakibinin gol bulmasını bu kez önledi.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Ve bu şansı iyi değerlendiremediler. Anderson Talisca gol pozisyonuna girdi. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Ve teknik direktörden oyuncu değişikliği kararı geliyor. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Fred. Fred oradan vurursa gol olur. Savunma tam zamanında topu kapıyor.
Tam zamanında kaptılar. Mutlak gol şansıydı.
Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. Fred. Skriniar. Fenerbahçe baskısını artırıyor. Anderson Talisca. Ve bu topu harika kurtardı. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Tam pozisyonda yaptığı kafa vuruşunda isabet yok.
Savunma çok etkili bir baskı yaptı.
Ve top kaybı geliyor. Terem Moffi.
Fenerbahçe son 15 dakikada net bir şekilde topla daha fazla oynuyor. Hali hazırda bir gollük üstünlükleri bulunsa da fırsat yaratmaya devam ediyorlar. Bir gol daha gelirse rahat bir skora ulaşırlar.
Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar.
Gayet rahat bir şekilde süreye oynuyorlar.
Kerem Aktürkoğlu. Skriniar. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 20 dakika kaldı. Skriniar. İsmail Yüksek. Büyük bir tehlike yaratabilir. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerleme fırsatı buldular. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Muhtemel bir kontratak.
İsmail Yüksek. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Gol, gol, gol! Nefis bir voleyle topu ağlarla buluşturdu.
Goal for the hosts,
Santral oyun yeniden başlıyor. Durum 3-1.
Talisca.
Kerem Moffi. Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
İyi savunma izledik. Tehlikenin büyümesine müsaade etmediler.
İsmail Yüksek. Maçın son bölümünde kendi sahalarında pas yapıyorlar ve süre akıyor. Anderson Talisca şimdi kanat bölgesinden atak geliştirebilir. Bu topu sektirerek tehlikeyi savuşturuyor. Jeremy Boga. Şimdi bir top kaybı geldi. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Kontra atak için ideal bir fırsat. Marco Asensio şut için müsait durumda. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor. Ve hakem düdüğünü çaldı, karar penaltı. Şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor. Bakalım kim çıkacak? Ve belki de bu işi bitirmeye geliyor. Ve penaltıyı kurtarıyor.
Uzun bir top gönderiyor. Hücum bölgesinde topu kaptı. İyi bir pas. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Ve karşılaşmada son düdük çalıyor. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu belli oluyor.
Sahada duygular yoğun. Kazanan takımdan bazı oyuncuların rakiplerini teselli etmesi çok şık bir hareket. Onlar da iyi bir